E, öyle yenilmez bir takım değil. Yani bir hani Galatasaray, bir Fenerbahçe havasında değil. Yenildi defalarca. E, onun için biz söylüyoruz. Yani Beşiktaş e, bizim için e, şey eş bir şey rakip. E, bizim ekmeğimize yağ bal sürdü. E, biz bunu fırsatı kullanırsak e, yenebiliriz. Samsunspor geldi burada, e, Beşiktaş'ı darmadağın etti. Kaç tane kırmızı kartlar gösterildi.
Evet.
Maç
Hocası kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maçla ilgili açıklama yapıyor. İşte yok cumartesi şöyle olacakmış da böyle olacakmış da göreceğiz cumartesi günü olacağını.
Zaferler ancak savaşılarak kazanılır.
Anlamadım Nihat. Benden yaş olarak da ufak. Ben Nihat'la ilgili bir şey de söylemedim ama kaşınıyor herhalde biraz. Bana öyle geldi yani. Benim söyleyeceklerimi kaldıramaz buradan.
Bizim
Savaşımız daha yeni başlıyor. Hiç kimse merak etmesin. Bu iş böyle devam etmeyecek.
Stefan Kuntz benimle ilgili bir şeyler söyledi. Önce saçmaladı.
Tamamen varda oturan arkadaşların zevkine göre maç oynuyor herkes. Israrla televizyonlardan algı yapmaya çalışıyorsunuz. Hakem beni atsın diye. Ben de atılmayacağım, onu söylüyorum. Benim oyuncularım hiçbir zaman mücadeleyi bırakmaz. Hiçbir zaman kabullenmez. Hiçbir zaman savaşı bırakmaz.